Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün şey ak <laughs> akrilik boyayla, yani bu boyayla bu boyayla şey kelebek yapma taktiğini deneyeceğiz.
Akrilik.
Arkadaşlar öncelikle ihtiyacımız olan akrilik boya, bir tane fırça, bir tane de kağıt. Arkadaşlar şimdi kağıdımızı ortadan katlayacağız. Annem önceden katlamıştı. Ben de o kadar <laughs> iyi katlayamıyorum. Bir de yuvarlaklar çizdim belli olsun diye.
Arkadaşlar şöyle ikinciyi ben yaptım. Şimdi üçüncüyü oğlum tekrar yapacak. Al anneciğim boyayı. Hemen biraz fazla oldu. Kondur. Tamam.
Arkadaşlar ikinci re renge geçtim. Rengim sarı. Şimdi evet.
Hemen sarıyı alalım.
Tamamdır.
Çok aldın aşkım. Biraz az al. Evet.
Şöyle. Bu az.
İkinciye. Dur bir parça ben yapayım orayı. Turunculaştırdın çünkü.
Evet.
Şöyle al. Ben yapayım mı şöyle sarıyı?
Tamam, onu sen yap.
Şöyle. Dur ikinciyi de yapayım. Hemen. Şöyle aldım. İkinciye koydum. Üçüncünün boyasını vereyim, sen yap. Şunu hemen çevirip üçüncüyü şuraya gel anneciğim. Tamam tamam. Evet.
Biraz
Arkadaşlar üçüncü boyamız biraz fazla çıktı şöyle. İlkini ben sürdüm. Şimdi sürebilirsin anneciğim. Buradan al istersen kapaktan böyle kapağın fırçanın ucuna. Evet o kadar. Hemen sarının yanına kondur. Bitti. Evet. Şimdi buraya konduracağız bir tane de. Hemen şuraya. Ev, evet.
son boyamızı uyguluyoruz. Son boyamız da siyah.
Siyahı seçtik. Al bakalım anneciğim çok az. Çok alma, çok alma. Evet. Evet, onu hemen o yuvarla. Şöyle biraz ben düzelteyim. Bir saniye.
<laughs> Biraz hata yapmış olabilirim.
Hemen şöyle. Diğerini de ben yapayım. Ondan sonra kıvırma işlemini bence sen yap.
Ay, sonuncuyu ben yapayım. Son kaldı ya.
Tamam. Şöyle hemen hemen bunu al. Evet.
Arkadaşlar o an geldi. Şimdi başlıyoruz.
Evet, şimdi dikkatli bir şekilde ortadan, hayır diğer tarafa, diğer tarafa, evet. Kapat. Şimdi, evet tamam, şöyle çektir elinle.
Bastırayım biraz.
Çektir, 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 çektir şöyle. Diğer tarafı da sen çektir. Şöyle bakın, bakın, bakın.
Aa, yamuldu.
Eyvah, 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 eyvah. Çek elini şuradan, şuradan çek elini.
Şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar imza yerine adımı yazacağım şimdi.
Yaz bakalım.
Biraz kenara çekeceğim.
Evet. Yağız Ali.
Biraz tırtıklı oluyor.
Evet, çünkü tepsi tırtıklı bir tepsi.
Evet, şimdi arkadaşlarımıza ne söylüyoruz her zamanki gibi?
<laughs> Tutunmadı. Niye tutunmuyor bu?
Hı.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu bu videoya şey elli like ve şey <laughs> otuz abone gelsin.
Bye bye.
Bye. Dur, bye bye.